İşlem başarıyla tamam. Bu ürünü buraya yapıştırmak için önce bunun yerini belirleyip hizalamak, daha sonra şuraya bağlayacağım kablonun, bu kablonun yani, ilk önce bunu buraya takıp daha sonra şuradan şu aralardan geçirerek yukarıdan takip edip şu A sütunun içine sokup fitilin altından devam ettirip buradan bunu yerinden çıkarıp, bunun için zaten şöyle bir parça geliyor kutudan. Bununla şunu yerinden çıkarıp kabloyu buradan sokup yine bunu da altından zaten şeyle çıkıyor. Yerinden çıkarıp kabloyu buradan devam ettirip sigorta kutusunun içinden direksiyonun altından şuraya getirip hiçbir yapışkan kullanmadan kabloyu buradan devam ettire ettire buraya kadar getirdim ve bu alete takıldı. Hem içindeki hafıza kartı sayesinde hafıza kartına kayıt alıyor hem de mobil uygulamaya kayıt alıyor. Ve sürücü açısından da görünümü şöyle. Yolu hiçbir şekilde etkilemiyor. Ne görüyorsam onu görmeye devam ediyorum. Şu da sürüş esnasında rahatsızlık vermiyor.